Hepinize pazar gününden selamlar arkadaşlar. Duru'ya gülüyordum, tam kamerayı elime aldım. Anneciğim diyor ben ses yapmıyorum, burada oturuyorum diyor. Çünkü ne zaman elime kamerayı alsam ya çığlık atıyor ya bir şey oluyor. Ben de tembihledim, dedim ki bak dedim ben bir selam vereyim sen sessiz dur dedim. Oradan izliyor beni, şimdi ona gülüyordum. Pazar günü hava yine kapalı. Kahvaltımızı falan geç yaptık. Bugün bir miskin uyandım aslında, böyle hiçbir şey yapasım yoktu. Sofrayı topladıktan sonra etrafı hallettim, dedim en iyisi bir ılık duş alayım, o bana iyi gelir. Açıldım, biraz daha iyiyim. Aslında hiç video falan çekesim yoktu. Dün dinlendim ama bugün böyle bir modsuz uyandım nedense, bir halim yoktu. Sanki böyle biraz burnum tıkalı gibiydi. Dur dedim, hemen şey yapma Elif. Şu an iyiyim. Çok şükür iyiyim arkadaşlar. Kendime geldim. Hatta birazdan bir kahve yapacağım. Bu arada kayınvalidem rahatsızdı 2 gündür. Bugün beli falan ağrıyınca da iyice tabii korktuk haliyle. O da korktu. Rıza da dedi artık getireyim seni doktora, ne olur ne olmaz. Emniyetten izin aldılar arayıp 155 telefonunuza bir mesaj gönderiyor hastaneye gidebilmeniz için. Şu an sigorta hastanesindeler. Tomografisi çekilmiş. Onun sonucunu bekliyorlar. Covid testi de yapılmış haliyle. Tabii o kaçta çıkar onu bilmiyorum ama inşallah korktuğumuz başımıza gelmez. Hem yaşı var hem de ağır atlatır eğer olursa. İnşallah olmaz. Zaten kimse olmasın. Allah kimseye vermesin yani gerçekten. İnşallah bir hafif soğuk algınlığı falandır diye düşünüyoruz. Bilmiyorum. Hayırlısıyla inşallah hayırlı haberle gelirler. Ben de size zaten söylerim.
Böyle yani yemek işimi hallettim. Mercimek çorbası yaptım. Tavuk sote pişirdim. Dünden benim domatesli bulgur pilavım vardı. Dolapta da cacığım var. Bugün onlar yeter zaten. Başka da bir şey yapmayacağım. Şimdi öyle oturuyoruz kızlarla. Kalkayım bir kahve içeyim. Evin içi böyle karanlıkken benim bir şey de yapasım gelmiyor. Gene süpürdüm mutfakla burayı aldım ama oda taraflarına falan hiç gitmedim artık. Sadece demin işte banyoyu temizledim. O da biliyorsunuz saçımız falan dökülüyor saç kuruttuğum için. Orayı hallettim geldim yani. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Dün güzel dinlendim biliyorsunuz. Pazarları video koymayınca cumartesi günü güzel dinleniyorum. Dün hiçbir şey yapmadık. Yani ne yapabiliriz zaten yasaklı günde de. Market işim var. Yarın Ramazan, inşallah yarın gece oruca kalkacağız. Ramazan başlıyor hayırlısıyla. Birkaç eksiğim var, onları alayım. Yani her zaman biliyorsunuz eksik çıkıyor zaten. Zeytinyağı falan azaldı. Onları halledeceğim ama önce bir Rıza gelsin. 5'e kadar gelir herhalde yani 5'te kapanıyor marketler. Öyle bakalım. Birazdan görüşürüz. Saat 4.30'u geçti. Rıza ile kayınvalidem yeni geldiler. Kayınvalidemi eve bıraktı arkadaşlar. Çok şükür tomografisi temiz çıkmış. Covid testi de yarın belli olacak. Ama tomografide bir şey görünmemiş. İnşallah Covid'de temiz çıkacak bakalım. O yüzden hemen şoka gidip geldim ben. Manav alışverişini yapamadım. Çünkü marketler birazdan kapanacak. Onu yarın alırsın dedi Rıza. Mesela patates soğanım yok, sebzem falan yok. Onları artık yarın manavdan alacağım. Marketten aldıklarımı şöyle bir göstereyim. Burası 200 lira tuttu. Yağımla tereyağım yoktu aslında, onlar için gittim ama gitmişken şeker, yumurta falan da aldım. Bu 62 liraydı evinin 5 kiloluk yağı. Bu sefer bundan alayım dedim. Ben ya yudum alıyorum ya da orkide alıyorum. Bazen kızartmalar için bunun küçüğünü alıyordum ama bu sefer artık tamamen bunu aldım. Bir paket süt aldım.
Daha sonra fındık istedi çocuklara, fındık aldım. Ketçap aldım. Tost yaparken ya da patates kızarttığımda istiyorlar illaki. Şöyle portakal meyve suyu aldım. Rıza'yla bana tam buğday ekmeği. Şekerim çok azdı. Şekerle yumurta aldım. Beyaz peynirim bitmişti. Tereyağı da bu kebirin tereyağından aldım arkadaşlar. 2 paket makarna var. Evde de vardı bir iki paket. Yine de aldım. Azra bu mantar çorbasını çok seviyor. Uzun zamandır hazır çorba almadım. Ben genelde biliyorsunuz hep çorbaları <laughs> kendim yapıyorum. Hazır çorba pek bulundurmam evde. Çok nadirdir yani. Görmüşken alayım dedim. Ona pişiririm. Böyle bir iki tane de ıvır zıvır var. Böyle bunları yerleştireyim. Ha, burada bir de kedi dili var. Belki tatlı yaparım onlara, sütlü tatlı. Dün akşam istiyorlardı tatlımız yok mu diye. Bu arada çöp poşetleri ne kadar pahalı arkadaşlar. Bu 7.90 ya çöp poşeti yani. Büyük boy alıyorum ben. Çok da kullanıyorum. Market poşetleri hariç bunlara da koyduğum oluyor. Çünkü benim çöpüm çok çıkıyor. Neyse, onlar da 7.90 olmuş. Gerçi bu Sera'nınki kaliteli oluyor ama her neyse, aldıklarımı yerleştireyim. Eğer tatlı yaparsam birlikte yaparız bakalım. Aldıklarımı yerleştirdikten sonra yemek işini de hallettik. Karnımızı doyurduk. Şimdi mutfağı toplama vakti. Dediğim gibi kayınvalidemin tomografisi temiz çıkmış arkadaşlar. Ufak bir enfeksiyon varmış sadece. Onun için ilaç yazmışlar ama yarın işte Covid testi belli olacak. Tomografinin temiz çıkmasına sevindik. En azından bir nebze içimiz rahatladı. Onlar evdeler. Aslında buraya gelin dedim ama kayınpederimle birlikte hani yemeği burada yiyelim diye istemediler. Dinlenmek istedi. Her neyse, şimdi tekrar mutfağa gidiyorum. Önce makinamı bir yerleştireyim. Ondan sonra yıkanacakları koyalım tekrar. Tezgahımızı, ocağımızı falan bir temizleyelim. Sonrasında rahat rahat akşam çayı içebiliriz. Yağmur başladı yine. Tam ben marketten geldim, bastırdı zaten. Oturuyorum burada, böyle bir ağırlık çöktü yemekten sonra. Ve yine mekandayız dostlarım. Ayrılamıyoruz buradan biliyorsunuz. Önce şu temizleri yerleştirelim. Ondan sonra tezgahımızı temizleyelim. Bu kahvaltı takımını bana çok soranlar oluyor. Valla 12 senesi var arkadaşlar. Çeyizimi almıştı anacığım ama linki minki yok. Geçen bir arkadaş linki varsa atar mısın demişti ama olsa da versem keşke.
Duru, uykun gelmedi mi? Sabahtan beri zıplıyorsun, hopluyorsun. Hadi yatıyoruz. Sütünü yaptım. <laughs> Sütünü yaptım Duru.
Kalp yapıyor. Bak kalp yapıyor.
Kalp mi yapıyorsun bana?
Kalp yap. Dur.
Çocuk enerji patlaması yaşıyor ya. Hadi gel kızım, hadi. Odamıza gidelim hadi. Odamıza gidelim hadi. Hı? Gitmeyelim mi odamıza? Saat kaç oldu ama? Saat 8.30. Hadi. Saati 10 yaptık arkadaşlar. Duru'yu uyuttum bir saat önce. Bakın ne yiyorum. Hemen size göstereyim, paylaşayım dedim. Yoğurt kürü haftada 2 kez. Bu YouTube'da Seher Akgül var. Sürekli böyle kürler veriyor işte zayıflamayla ilgili falan. Yorumları da çok iyi oluyor yani deneyenler yazıyorlar. Bu yoğurt kürünü senelerdir bilirim. İçindekileri hemen söyleyeyim size. Haftada 2 kere yapılıyor bu arada. Yatmadan 2-3 saat önce falan yiyorsunuz bunu. 4 yemek kaşığı yoğurt var. 1 çay kaşığı tarçın, 1 çay kaşığı zencefil, 1 çay kaşığı da zerdeçal var arkadaşlar. İyice karıştırıyorsunuz. Evet, tat olarak çok hani yiyebileceğiniz bir şey olmayabilir. Ama ben alıştım, haftada 2 kere yiyorum bunu. Gece boyu metabolizmanızın çalışmasını sağlıyor. Yani resmen ateşliyor. O yüzden ne yapıyoruz? Haftada 2 kere, hem de sağlığa çok faydası var. Gerçekten çok faydalı bir kür. Bunu ben çünkü araştırmıştım. O yüzden sevmesem de yiyorum. Hemen peşine de suyumu içiyorum. Böyle yani. Yoğurt kürümü yedim. Suyum kaldı arkadaşlar. Onu da içeyim. Daha su içmeyeceğim zaten. Bugün 3 litre oldu zannedersem. Hatta geçmiş bile olabilir. Şimdi Ramazan geliyor. Ramazan geliyor diye de çok da salmamak lazım. Özellikle akşamları dikkat etmek lazım. O boş mideye birden yüklenince hem mide rahatsız oluyor hem de yani bize artı olarak geri dönebilir. Neyse. Biz zaten mesela sahurda kahvaltı tarzı yapıyoruz genelde. İşte haşlanmış yumurtamız mutlaka oluyor. Domates, salatalık, peynir, zeytin çok susattığı için yememek lazım ama biz yiyoruz yine de zeytin çok sevdiğimiz için. Üstüne de 2 bardak, 3 bardak su. Yani içtiğimiz zaman sahuru böyle kapatıyoruz. Yemek yenmiyor çünkü. İftarda yediğiniz için bir daha sahurda yemek yemek istemiyorsunuz. Genelde herkes böyle yapıyordur zaten. Neyse, böyle dikkat etmek lazım biraz. Bu kürü de ben keşfedeli sanırım 1,5-2 sene kadar oldu. Dediğim gibi Seher Akgül'ün kanalında görmüştüm. YouTube kanalı var bayanın. Böyle kürler çok veriyor. Yorumları da güzel. Yapıyorum. Aslında düzenli yapmak lazım. Ben bazen bıraktığım da oluyor. Ama haftada 2 kere yemek lazım yani böyle.
Neyse. Dizi yoktu bu akşam benim izlediğim. O yüzden biraz Instagram'a baktım. Biraz YouTube'da arkadaşlarımı izledim derken saati yine dediğim gibi 10.30 11'e geliyor. Bu saat oldu. Bir pazar günü daha bitirdik sizlerle. Yarın kısmetse görüşürüz. Yeni bir hafta, yeni bir gün herkes için keyifli haftalar olsun. Burada veda ediyorum artık. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.